Temel Bankacılık Ürün Bilgi Formu. Ürünün adı tanımı. Vadesiz TL, yabancı para, mevduat hesabı, tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf hizmet adı. Asgari tutar. Azami tutar. Asgari oran yüzde. Azami oran yüzde. Döviz cinsi. Tahsilat periyodu. Özel Bankacılık Hizmet Komisyonu 1. 40 TL 6 aylık dönem. Ekstra masrafı şubeden verilen 2. 1,5 30 TL sayfa başına. Ekstra masrafı merkezi gönderim 2 3 30 TL sayfa başına. Dekont masrafı şubeden geçmişe yönelik olarak basılan 3 0,5 TL dekont başına. Dekont masrafı posta ile gönderi 3 2 TL dekont başına. Ürünün adı tanımı. Banka kartı, ATM kullanım tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf hizmet adı. Asgari tutar. Azami tutar. Asgari oran yüzde. Azami oran yüzde. Döviz cinsi. Tahsilat periyodu. ATM günlük para çekme limiti üzeri para çekme ücreti. 4. 1,35 TL işlem başına. ATM'den üçüncü şahısa kartsız para yatırma 4. 9 TL işlem başına. ATM'den üçüncü şahıs hesabına kartlı para yatırma 4. 6 TL işlem başına. Ortak ATM'lerden para çekme 0 ila 499 TL için 6 TL işlem başına. Ortak ATM'lerden para çekme 500 TL ve üzeri için 1,25 TL işlem başına. Ortak ATM'lerden bakiye sorgulama 1 TL işlem başına. Banka kartının teslimat şekli. Banka kartını teslim alacak kişinin zarftaki adreste geçici olarak bulunamaması halinde, teslim yerinin kart amilinin evi olması halinde eşi, kardeşi, annesi veya babasından herhangi birine, teslim yerinin kart amilinin iş yeri olması halinde kart amilinin eşi, reşit çocuğu, annesi, babası veya özel sekreteri, alıcının hiyerarşik olarak bağlı olduğu amiri, müdürüne yukarıda belirtilen şekilde teslim edilir. Banka kartını teslim alan kişinin yakınlık derecesi teslimi gerçekleştiren kişinin elindeki forma kaydedilir.
Gönderi üzerindeki adres 3 defa ziyaret edilir. Alıcıya ulaşılamaması halinde hanelerde ve işyerlerinde binadan herkese, komşu, kapıcı ve benzeri imza karşılığında yakınlık derecesi ve kimlik dökümü teslimat detayına yazılarak teslimat gerçekleştirilir. Ürünün adı tanımı. EFT tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf, hizmet adı. Asgari tutar. Azami tutar. Asgari oran yüzde. Azami oran yüzde. Döviz cinsi. Tahsilat periyodu. EFT gönderimi hesaptan 5, 40, 365, 0,5 TL işlem başına. EFT gönderimi nakit 6, 50, 500, 0,5 TL işlem başına. EFT gönderimi mobil şubeden 200.000 TL'den düşük tutarlar için 4, 3 TL işlem başına. EFT gönderimi mobil şubeden 200.000 TL ve üzeri tutarlar için 4, 50 TL işlem başına. EFT gönderimi internet şubesinden 200.000 TL'den düşük tutarlar için 4, 4 TL işlem başına. Müşteri imzası. Ürünün adı tanımı. EFT tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf, hizmet adı. Asgari tutar, azami tutar, asgari oran yüzde, azami oran yüzde, döviz cinsi, tahsilat periyodu. EFT gönderimi internet şubesinden 200.000 TL ve üzeri tutarlar için 4, 50 TL işlem başına. EFT gönderimi telefon bankacılığından 200.000 TL'den düşük tutarlar için 4, 20 TL işlem başına. EFT gönderimi telefon bankacılığından 200.000 TL ve üzeri tutarlar için 4, 50 TL işlem başına. Geç EFT gönderimi internet şubesinden 4, 6,75 TL işlem başına. Geç EFT gönderimi mobil şubeden 4, 6,75 TL işlem başına. Geç EFT gönderimi telefon bankacılığından 4, 21 TL işlem başına.
EFT gönderimi düzenli ödeme talimatı ile 4 2,4 TL işlem başına. EFT gönderimi düzenli kira ödeme talimatı ile 4 2,4 TL işlem başına. İsme gelen EFT 6 50 500 0,5 TL işlem başına. Ürünün adı tanımı, havale tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf hizmet adı, asgari tutar, azami tutar, asgari oran yüzde, azami oran yüzde, döviz cinsi, tahsilat periyodu. Hesaba havale gönderimi hesaptan 4 25 TL işlem başına. Hesaba havale gönderimi nakit 7 35 300 0,5 TL işlem başına. İsme havale gönderimi TL YP hesaptan 8 35 200 0,5 TL işlem başına. İsme havale gönderimi TL YP nakit para yatırma 9 50 400 0,5 TL işlem başına. Mobil bankacılık havale 4 1 TL işlem başına. İnternet bankacılığından havale 4 1,5 TL işlem başına. Telefon bankacılığından havale hesaptan hesaba 4 20 TL işlem başına. Telefon bankacılığından havale hesaptan isme 4 25 TL işlem başına. ATM'den havale 4 6 TL işlem başına. Mobil bankacılık cebe havale gönderimi 4 1 TL işlem başına. İnternet bankacılığından cebe havale gönderimi 4 1,5 TL işlem başına. Ürünün adı tanımı, SWIFT tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf hizmet adı, asgari tutar, azami tutar, asgari oran yüzde, azami oran yüzde, döviz cinsi, tahsilat periyodu. Şubeden döviz havale gönderimi 10, 100, 500, 0,5 TL işlem başına. İnternet şubesinden döviz havale gönderimi 11, 50 TL işlem başına. Telefon bankacılığından döviz havale gönderimi 11, 45 TL işlem başına. Gelen havale ödeme hesaba isme 12.
20 150 0,5 USD işlem başına. Telefon ile araştırma 50 USD işlem başına. Swift ile araştırma 30 USD işlem başına. Müşteri imzası. Ürünün adı tanımı. Diğer tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf hizmet adı. Asgari tutar. Azami tutar. Asgari oran yüzde. Azami oran yüzde. Döviz cinsi. Tahsilat periyodu. Fatura ve anlaşmalı kurum ödemeleri 13 0,63 3,5 TL işlem başına. Konsolosluk vize randevu bedeli tahsilat komisyonu 4 3,5 TL işlem başına. Referans mektupları, referans yazıları 6 50 400 TL işlem başına. Müşterilere verilen vergi yazısı, vergi stopaj 6 100 TL işlem başına. Konsolosluk için mektup düzenleme 50 TL işlem başına. Vergi numarası alma yabancı müşteriler için 50 500 TL işlem başına. KKB risk raporu sorgulama ücreti bireysel 6 5 TL işlem başına. KKB çek sorgu raporu 6 5 TL işlem başına. İstihbarat bilgi düzeltme 14 10 TL işlem başına. Armağan çeki düzenleme 20 TL işlem başına. Banka, müşteriye tanınan özel fiyatlamaları iptal etme ve standart fiyat uygulama hakkını saklı tutar. Ürünün adı tanımı. Menkul kıymet işlem komisyonları, tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf hizmet adı. Asgari tutar. Azami tutar. Asgari oran yüzde. Azami oran yüzde. Döviz cinsi. Tahsilat periyodu. BIST Emir İletimi Aracılık Komisyonu 6 0,02 TL nominal tutar üzerinden. Türkiye Cumhuriyeti Hazine Müsteşarlığı tarafından yapılan ihalelere aracılık komisyonu 6 0,02 TL nominal tutar üzerinden. Başka bankaya bono, tahvil, depo devri 6 75 300 0,1 TL nominal tutar üzerinden.
Başka bankaya Eurobond depo devri 6 50 50 USD nominal tutar üzerinden. Ürünün adı tanımı. Hisse senedi işlemleri, tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf, hizmet adı. Asgari tutar, azami tutar, asgari oran yüzde, azami oran yüzde, döviz cinsi, tahsilat periyodu. Temettü ödemeleri 6, 0.1 TL işlem başına. Hisse senedi virman işlemleri 6, 1, 0.1 TL işlem başına. Bedelli, bedelsiz sermaye artırımları 6, 0.1 TL işlem başına. Ürünün adı tanımı, fon giriş çıkış işlemler, tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf, hizmet adı, asgari tutar, azami tutar, asgari oran yüzde, azami oran yüzde, döviz cinsi, tahsilat periyodu, müşteri imzası. Ürünün adı tanımı, fon giriş çıkış işlemleri, tahsil edilecek ücret, masraf ve komisyon tutarları. Masraf, hizmet adı, asgari tutar, azami tutar, asgari oran yüzde, azami oran yüzde, döviz cinsi, tahsilat periyodu. MKK'nın http www.mkk.com.tr tr Kontrat Bilgi Merkezi tarife sayfalarında yayımlanan oranlar aynen uygulanmakta olup banka olarak ayrıca bu konuda herhangi bir ücret alınmamaktadır. 1. Bu ücret kişiye özel hizmet veren özel portföy yönetmeni, hizmeti özel bankacılık merkezleri hizmeti gibi sadece özel bankacılık müşterilerine verilen özel hizmetler nedeniyle 6 aylık dönemler halinde sadece özel bankacılık müşterilerinden tahsil edilen bir ücrettir. 2. BSMV hariç düzenleme tarihi üzerinden bir yıl geçmiş işlemler için ekstra talep edilmesi durumunda ilgili ücret tahsil edilir. 3. Düzenlenme tarihi üzerinden bir yıl geçmiş işlemler için dekont talep edilmesi durumunda ilgili ücret tahsil edilir. 4. İşlem dekontu üretilmesiyle işlem tamamlanmaktadır. 5. BSMV hariç işlem dekontu üretilmesiyle işlem tamamlanmaktadır. 6. BSMV hariç. 7. BSMV hariç kendi hesabına para yatırma ve hesabın bulunduğu şubeden finansal tüketici adına bir şahsın para yatırma işlemlerinden ücret tahsil edilmez.
8. Yabancı para döviz cinsinden yapılan ödeme, para transferi işlemlerinde o günün şube döviz satış kuru kullanılır. İşlem dekontu üretilmesiyle işlem tamamlanmaktadır. 9. BSMV hariç yabancı para döviz cinsinden yapılan ödeme, para transferi işlemlerinde günün şube döviz satış kuru kullanılır. 10. BSMV hariç gönderilen paranın alıcının hesabına net olarak geçmesi talep edilirse muhabir masrafı göndericiden ayrıca tahsil edilecektir. Türk bankalarına yapılan ödemelerde muhabir masrafı alıcı öder olarak seçildiğinde bile muhabir masrafı yansıtılabilecektir. Azami tamamlanma süresi 4 iş günüdür. Yabancı para döviz cinsinden yapılan ödeme, para transferi işlemlerinde o günün şube döviz satış kuru kullanılır. 11. Gönderilen paranın alıcının hesabına net olarak geçmesi talep edilirse muhabir masrafı göndericiden ayrıca tahsil edilecektir. Türk bankalarına yapılan ödemelerde muhabir masrafı alıcı öder olarak seçildiğinde bile müşterilerimize muhabir masrafı yansıtılabilecektir. Belirtilen işlemlerin azami tamamlanma süresi 4 iş günüdür. Yabancı para döviz cinsinden yapılan ödeme, para transferi işlemlerinde o günün şube döviz satış kuru kullanılır. 12. BSMV hariç belirtilen işlemlerin azami tamamlanma süresi 4 iş günüdür. Yabancı para döviz cinsinden yapılan ödeme, para transferi işlemlerinde o günün şube döviz satış kuru kullanılır. 13. Üniversite, sigorta, şans oyunları, Avon, Oriflame, Koç Finans, Koç Fiyat ve diğer ücretler fatura türü bazında minimum ve maksimum tutarlar arasında değişmektedir. İşlem dekontu üretilmesiyle işlem tamamlanmaktadır. 14. Düzeltme hakkını kullanan müşterilerden tahsil edilir. Müşteri imzası. Ücretlerin geçerlilik süresi ve değişiklik bildirimleri. Bir takvim yılı içinde bu formda yer alan ve süreklilik arz etmeyen para transferleri, fatura tahsilatı gibi anlık işlem ve hizmetler dışında kalan ücretlerde Türkiye İstatistik Kurumu'nca bir önceki yıl sonu itibariyle açıklanan yıllık tüketici fiyatları endeksi artış oranının 1,2 katını geçmeyecek şekilde ücret değişikliği yapılması halinde değişiklik 30 gün öncesinden tarafınıza e-posta, ATM, telefon, kısa mesaj veya benzeri araçlarla bildirilecektir. Bildirimin yapıldığı tarihten itibaren 15 gün içinde ürünün veya hizmetin kullanımından vazgeçme hakkınız bulunmaktadır.
Vazgeçme hakkınızı kullanmanız halinde uygulanacak ücret artışının yürürlüğe girdiği tarihten itibaren tarafınızdan hiçbir şekilde yeni döneme ait ilave ücret alınmayacaktır. Ürün ve hizmetin kullanımı ile ilgili ücret değişikliğinin kabul etmemeniz durumunda bankamızın tarafınıza bu hizmeti vermeyi durdurma hakkı saklıdır. Ürünü veya hizmeti kullanmaya devam etmeniz halinde değişikliği kabul etmiş sayılırsınız. Bir takvim yılı içinde bu formda yer alan ve süreklilik arz etmeyen para transferleri, fatura tahsilatı gibi anlık işlem ve hizmetler dışında kalan ücretlerde Türkiye İstatistik Kurumu'nca bir önceki yıl sonu itibariyle açıklanan yıllık tüketici fiyatları endeksi artış oranının 1,2 katı ve üzerindeki artışlar için ayrıca onayınız alınacaktır. Tahsilat şekli. Ürün ve hizmet tipine göre nakden veya hesaben veya müşterinin talebine bağlı olarak kredi kartı hesabına borç kaydedilmek veya esnek hesabının limitinden tahsil edilmek suretiyle yapılır. Yukarıda özetlenen konular dışında her türlü detaylı bilgi sözleşmede yer almakta olup dikkatle inceleyebilmeniz ve anlaşılmayan konularda bankamızdan detaylı açıklama talep edebilmeniz amacıyla bireysel müşteri sözleşmesine ek olarak bu formun bir nüshası tarafınıza teslim edilmiştir. Okuyup uygun bulmanız durumunda bu iki nüsha düzenlenmiş formu imzalayarak bir nüshasını saklayınız. Mevduat hesabı talebi. Yukarıda detayları belirtilen bankanızın temel bankacılık ürün ve hizmetleriyle ilgili olarak tamamen bilgilendirilmiş bulunmaktayım. Yukarıda yer alan ürün ve hizmetlerinizle ilgili ücretleri kabul ediyorum. Adıma vadesiz TL yabancı para mevduat hesabı açılarak bu hesaba erişimim için banka kartı verilmesini rica ederim. Temel Bankacılık Ürün Bilgi Formu'nun bir nüshasını müşteriye teslim ederken müşterinin kendi el yazısıyla aşağıdaki alana sözleşmenin bir nüshasını elden aldım ifadesini yazması gerekmektedir. İbarenin yazılacağı yer. Müşteri no. Adı, soyadı. Tarih, gün, ay, yıl. İmza. Banka. Yapı ve Kredi Bankası AŞ. Zeynep Nazen Somer Özelgin. Genel Müdür Yardımcısı. Mert Yazıcıoğlu. Genel Müdür Yardımcısı.